Okuyacağım birazdan.
Gördüm.
Allah Allah, yardımcı olmak.
Gördüm.
Şahsı aşağı indirin. Ne oluyor?
Elini, elini, elini cüzdanına attın adamın. Elini cüzdanına attın adamın, gördüm.
Baba ne, neyin cüzdanından bahsediyorsun sen?
Ne oluyor ya?
Adamın cüzdanına attın.
Beyefendi şahsı indirir misiniz yere?
Tabii abi.
Rahibi bırak lan yavşak.
Jack. Sizin yapacağınız banlamayı da. Adama niye ateş ediyorsunuz yavrum? Siz admin değil misiniz yavrum?
Destek lazım mı?
Kaç? iki yüz iki yüz iki idi.
Öldürdüm öldürdüm.
Ben
İki.
Şeye bakın. iki yüz iki son çıkış yapanlara bir bakın.
Hallettik hallettik. Normal, şaşırmadık.